Evet sevgili dostlar, geldik ikinci derse. Geçen dersimizde obje mod üzerinde, yani sahnemizde nesnemizi nasıl hareket ettirdiğimizi göstermiştim. Eksenlerde eksenleri yazarak X, Y ya da Z eksenini, artık hangi eksende hareket ettirmek istiyorsanız G tuşuyla, yani move'la, move komutuyla hareket ettirebiliyordunuz. Daha sonra bunu rotate ile gene istediğimiz herhangi bir eksen üzerinde döndürebiliyorduk. Y eksenini döndürdük. Z eksenini döndürdük. Bunları istersek açı vererek de döndürebiliyorduk. Örneğin Y ekseninde 45 derece döndürmek istersem R, Y ve 45 komutunu kullandığımda Y ekseninde 45 derece bu nesneyi döndürebiliyorduk. Şu anda scale komutunu da anlatmıştım. S'ye bastığımız zaman nesnemizi büyütüp küçültebiliyorduk. Orijin noktasından kendini büyütüp küçültüyordu. Ya da istersek yine eksenlerle birlikte S, Y ya da S, X ya da S, Z şeklinde ya da birden fazla nesne, birden fazla eksen üzerinde büyütüp küçültme işlemi yapabiliyorduk. Bu nesneyi biraz daha yakından incelediğimizde 3 ana bölümden oluşuyor. Bunlar birincisi edge'ler, özür dilerim vertex'ler, yani noktalar. Daha sonra edge'ler, kenarlar, şunlar. Daha sonra da yüzeyler. Şimdi vertex'ler, yani noktalar ve bu noktaların arasındaki noktaları birleştiren çizgiler, şu nokta ve şu noktayı birleştiren çizgi ve bu çizgileri birleştiren yüzeylerden oluşuyor. Ve biz noktalar, çizgiler ve yüzeyleri kullanarak bu nesneyi manipüle ediyoruz. Eğip büküyoruz. Şeklini şemalini değiştiriyoruz. Şimdi Şuradaki bölümde Edit Mode yazısının hemen yanında nokta, çizgi ve yüzeyleri görebilirsiniz. Bu arada Edit Mode'a buradan Obje Mode'dan tıklayarak Edit Mode'a geçebiliyorsunuz. Ya da nesneyi seçip Tab tuşuna bastığınız zaman bu nesnenin Edit moduna hızlıca geçebilirsiniz. Her nesnenin kendine ait bir edit modu var. Yani sahnemizde farklı farklı nesneler varsa, örneğin bir tane de küremiz varsa, bu kürenin edit modu farklı, bu küpün edit modu farklı. Hangi nesne üzerinde uğraşacaksanız o nesneye tıklayıp onun edit moduna geçiyorsunuz. Bu bize şöyle bir kolaylık sağlıyor. Bununla uğraşırken örneğin şu nesneyi bozma şansınız yok. Çünkü bu nesne etkilenmiyor. Siz bu nesnenin edit modunda olduğunuz için <coughs> sadece bu nesneyle uğraşmış oluyorsunuz. Şimdi gelelim buraya yeniden. Noktalarla uğraşmak istiyorsanız, noktalarla çalışmak istiyorsanız noktayı seçeceksiniz. Bunun kısa yolu 1. Klavyedeki bildiğiniz bir tuşu. 2. Şeyi seçiyor. Edge'leri seçiyor. 3. Face'leri seçer. Peki bunlar bizim ne işimize yarayacak? Örneğin vertex'leri seçtik ve move tuşuyla y ekseninde bakın hareket ettirdim. Ne yaptım? Şuradaki noktayı hareket ettirdim. Dolayısıyla şekli şemali böyle bir tuhaf bir şey oldu. Bunu da yine aynı şekilde y ekseninde hareket ettirmek istiyorum. Bakın böyle ilginç bir şey oldu. Şimdi örneğin şuradaki çizgiyi hareket ettirmek, oynatmak istiyorum. Bozmak istiyorum, değiştirmek istiyorum. Artık ne yapmak istiyorsanız bu tamamıyla sizin yapacağınız şey ve hayal gücünüze kalmış. Gördüğünüz üzere bunları bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Şimdi sıra geldi yüzeylere. Yine yüzeyleri de hareket ettirebiliriz. Bakın scale de yapabiliriz. Yani rotate de yapabilirsiniz. Yani bir eksende bunu döndürebilirsiniz. Z ekseninde döndürelim. Yani sadece hareket olarak bakmayın mevzuya. Bu çizgiyi de tabii büyütüp küçültebilirsiniz. Scale yapabilirsiniz. Rotate yapabilirsiniz.
Bu nesneden farklı farklı nesneler oluşturarak yeni noktalar, kenarlar ya da yüzeyler oluşturarak yeni farklı nesneler oluşturabilirsiniz. Örneğin şuradan size bir örnek göstereyim. VFX için oluşturduğum bir sahne. Şu modeller internetten indirdiğim modeller. Ve edit moduna geçtiğimiz zaman bakın, motosikletin edit moduna geçtiğimiz zaman yüzeyleri, kenarları ve noktaları görebiliyorsunuz. Ne kadar çok yüzeyden oluşuyor. Modelleme araçlarıyla bunlar bu şekilde modellenmiş. Evet, bu bir animasyon örneği. Yani bir VFX denemesi aslına bakarsanız. Benim masaüstüm, kullandığım masaüstü. Son neymiş? Buna bakalım. Yine burada bir VFX denemesi. Evet. Biz yeniden küpümüze geri dönelim. Bir dahaki derste Edit Mode'un çeşitli araçlarıyla nasıl daha fazla bunu şeklini şemalini bozabiliriz, nasıl değiştirebiliriz, nasıl kafamızdaki bir cismi modelleyebiliriz, bunu öğreteceğim. Şimdilik bu kadar yeter. Evet, siz de bir dahaki derse kadar Edit moddaki bu nokta, kenar ve yüzeyleri kullanarak bir şeyler tasarlamaya, bir şeyler çalışmaya, oluşturmaya deneyebilirsiniz. Yeni bir nesne oluşturmak istiyorsanız onu da göstereyim. Shift A tuşuna basarak şuradaki Mesh bölümü altında Plane, Cube, yani tek tek bunları deneyebilirsiniz.
Küp oluşturabilirsiniz. Bir silindir oluşturabilirsiniz. Bunları hareket ettirebilirsiniz. Bunları kullanarak da gene hayal gücünüzle bir sahne tasarlayabilirsiniz. Örneğin bir ev oluşturabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir ağaç yapmayı deneyebilirsiniz. Tamamen sizin artık hayal gücünüze kalmış bir durum. Bir dahaki ders söylediğim gibi edit modun biraz daha derinliklerine ineceğiz. Ve vaktim olursa basit bir şeyler tasarlamaya yola devam edeceğiz. Şurada bakın sahnemizdeki her nesnenin ismi var. Bunları bu şekilde böyle hareket ettirerek nesnelerle, şeylerle, eksenlerle üst üste koyabilirsiniz. Yan yana koyabilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz. Söylediğim gibi artık bu tamamıyla sizin hayal gücünüze kalmış bir durum. Evet, bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.